Hello mello. Günaydın. Biz şimdi yoldayız. Oo, çok sallanıyor telefon. Telefon çok sallanıyor. Şimdi yoldayız. Şeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Aydın'a. Aydın Adü Veterinerlik Fakültesi Hayvan Hastanesi'ne gidiyoruz. Şu küçük ucuyu gözünü göstereceğiz. Kendisi biraz üzgün ve süzgün şu an. Cano da burada. Bu anı böyle bir vloglamak istedim. Bakalım çekim yapabilecek miyim orada düzgün. Ama en azından hani başına böyle şeyler gelenler varsa köpeğiyle ilgili biraz bilgileri olur diye düşündüm. Çünkü ben bizim oradaki veterinerlere gösterdim ama göz alanında yetkili bir veteriner, yani kendi veterinerimize gösterdim. Onun bir görüşü var ama hani çok ileri seviyede, bunu bilemiyor tabii ne olduğunu. Geçmez muhtemelen dedi. Engellemek için bunun ilerlemesine bir damla vermişti bize. Şimdi şey yapacağız. Bir profesör doktor varmış sadece göz alanında. Aslında genel cerrahi uzmanı galiba. Ama profesör doktor bu arada. <laughs> Neyse. Çok karıştırdım. Oraya işte gidip bir onu göstermek istiyoruz. Bunu da başka bir veterinerin tavsiyesiyle bu kişiyi bulduk, Ali Bey'i. Şimdi onu görmeye gidiyoruz. Bugün 10-10.30 gibi orada olacakmış. Bakalım inşallah şey olur, denk geliriz. Yani ben böyle yetişebilir miyiz, yetişemez miyiz biraz onu da şey yaptım ama herhalde yarım saat oradan gitmiyordur diye düşünüyorum. Yakalarsak bir ona soracağız. Olmadı orada başka bir veterineri artık göstereceğiz o kadar yol gitmişken. İzmir'den çıktık yola, Gülo için yollardayız. Arkadaşlar Kuyulu köyü müdür? Bir şeyin içinden geçiyoruz biz yani. Aha galiba şurası. Bizi çok farklı yerlerden getirdi bu Apple'ın navigasyonu. Allah düştü. Evet şöyle bakalım doğru mu? Şevketiye Mahallesi mi? Şevketiye Mahallesi'ymiş. Orası değilmiş. Şöyle şu kadar daha yolumuz var. 5 dakika. Buradan gidiyoruz köylerden. Köy evi bulacağım buradan bir tane yerleşeceğim şimdi. Aha bizimki kalktı. Kızım. Annem. Annesinin güzeli.
Günaydın kızım.
Geldik mi diye kalktı. Arkadaşlar sonunda bulduk. Biraz önceki köy, gittiğimiz köy köydeymiş. Yani yine oralardan geçiliyormuş ama bambaşka bir yere gittik. Adam dedi ki abi siz çok yanlış gelmişsiniz. Sonra böyle ağaçlı yollardan tarlalara girdik falan. Sonunda böyle bir yer bulduk. Şimdi gidiyoruz. Aşkım sen acil yasına dönmedin galiba. Çocuğum araba mı tuttu annem seni? Bu ne hal? Aa, gerçekten araba mı tuttu ya bunu? <laughs> Bayıldım.
Ayakta durmaya çalışıyor ya.
Annem git içeride yat. Arkada.
Gülo? Yalıyor yine. Yalama mesaisi başladı.
Aman iyi demek ki.
Biz Gülo'ya rapor almaya karar verdik. Akşam bizi yalamasın diye. Bugün izinlisin falan diye kandıracağız onu.
İzinlisin dedi.
Aha.
Ya sen kimsin ya?
Bizimki coştu. Bizimki coştu, bağırıyor millete.
Aha.
Gerçekten hayvan hastanesi, yalan değil. Acil orasıydı ama biz oraya giremeyiz Gülo'yla.
Bizimki küçük hayvan ama.
Gülo'yu yerler burada. Ha, küçük hayvan klinikleri bulduk. Evet, biz bakıldık, dönüyoruz şimdi. Muayene sırasında video çekmek yasakmış. O yüzden çektirmediler. Bir tane böyle plastik bir parça bir şey koydular. O gözyaşını ölçüyormuş. Bir saniye tuttular falan. Asistanları yaptı ilk bunu. Sonra böyle bir tabanca gibi bir şeyle göz tansiyonu böyle püf püf su mu atıyor artık, üfleme mi yapıyor ne, göz tansiyonu ölçtüler. Normal gözü 15, diğeri 18 çıktı ama bence bir hata var dediler.
Kalibrasyonda sıkıntı var dediler.
Kalibrasyonda sıkıntı var galiba cihazda falan dediler. Sonra doktor geldi, Ali Bey. Böyle 6-7 tane asistan var. O kadar zevkli ki yani böyle içerisi boş. Yani kalabalık değildi kesinlikle. Burada çalışıp asistan olmak istedim. Çok zevkliydi. İşte çocuklar ne var diyor. Çocuklar anlatıyor falan.
10 kişi falan geldiler bu arada yani total.
Evet, çok güzeldi. Ondan sonra işte anlattılar falan, işte hocam şöyle böyle makine bozuk galiba falan. Sonra eliyle böyle gözlerini bastırarak şuralarını kontrol etti Ali Bey. Dedi ki çocuklar bu normal gibi geldi bana, basınç çok gibi geldi ya dedi. Biz de anlattık, sizden de dinleyeyim hikayeyi dedi. Biz anlattık işte şu zamandan beri tanıyoruz köpeği, şu zamandır evde, bulduğumuzda böyleydi vesaire gibi gibi böyle anlattık. Sonra bir ultrasona da götürelim dedi. Biz aldık Gülo'yu, ultrasona gittik. Ultrasonda böyle iki kişi tutuyorlar işte böyle gözünün bayağı üstüne. Sen orada bayılacaksın diye çok korktum.
Görmedim ben.
Bakmadın mı?
Yok, göremedim.
O ultrason cihazı var ya küçük.
Çocuk kapatıyordu ya.
Direkt gözünün şeyine geldi. Ben böyle üstten falan kapaktan bakacak sandım.
Ha.
Direkt gözüne batırdı yani onu.
Aferin benim uslu kızım. Hiç havlamadı.
Gözüne böyle bastırıp şu içine, göz bebeğine, oradan böyle ultrasonla baktı. Sonra dedi ki işte hani kayıt aldılar falan. O sırada hoca geldi. Hocam şey, benlik bir şey var mı arkadaşlar dedi. Hocam yok falan dediler. Ama tabii yani o başka bir şey sordu herhalde. <laughs> Çünkü bakmaya geldi adam zaten. Sonra işte baktı Ali Bey. Çocuklara çok güzel ders niteliğinde anlattı. Bakın işte gözün şu katmanlarında şu var ya bu var ya. Oraları ses kaydedemedim. Keşke etseydim. Çok güzel bir ders niteliğiydi yani. Ders içeriğiydi daha doğrusu.
İşte şöyle şöyle olmuş, retinada bir yırtılma var, lenste bir kırılma var gibi bir şeyler anlattı. Aklında kalan başka bir şey var mı? Varsa hani şu çocuklara ilk anlattığı kısımda.
Ön kamera ve arka kamera tarafında zedelenme var. Bu düzelecek bir kameraları dedi.
Kamera mı, lens mi diyecektim.
Ön kamerası ve hani belki tabirleri öyledir ama kamera dediler 3-4 kere. Orada dedi kalıcı hasarlar oluşmuş dedi. Zaten dedi retina ile şey ayrılmış birbirinden. Bu dedi işte şu darbeye bağlı olabilir, bilmem ne olabilir, telden atlarken olmuştur.
Evet. Mesela ultrason görüntüsüne bakın dedi. Kar yağıyor görüntüsü olması lazım. Burada yok falan dedi. Onu gösterdi. Normalde şu görüntü olması lazım falan diye. Sonra döndü bize de anlattı. Bu dedi düzelmeyecek bir şey. Biraz üzülmüş Can bu duruma <laughs> düzelmeyeceği için.
Evet, çok üzüldüm ya. Bir de görmüyormuş arkadaşlar bu arada.
Bir de görmüyormuş. Sizde de yapabileceğimiz bir şey var mı dedi Can. Dedi ki bundan sonra tasmasız gezdirmeyin.
Biz görüyoruz zannediyorduk.
Mümkün olabildiğince darbelerden işte koruyun. Bak kedi, ben kedilerden çekiştiriyorum ya, kedi tırmağından falan korumamız lazım.
Evet. Ondan sonra bize şeyi de gösterdi.
Ot.
Bakın dedi, sağlıklı gözün de nasıl olduğunu ben size göstereyim dedi. Diğer gözünü de çocuklara tutturttu. Bir de onlara da anlattı.
Heh. Bakın dedi burada böyle kare siyah boşluk vardı. Burası dedi işte lens dedi. Gözün lensi. Bakın diğerinde şurada şu görüntü yok falan. Bunları böyle karşılaştırmalı bize gösterdi. Çok güzel anlattılar. Bayıldım. Ve muayene ücreti ödedik sadece 300 lira. Ultrasona bile para çıkmadı. Bilmiyorum, belki de çıkması mı gerekiyordu bilmiyorum ama girişe sorduk. Baktılar sistemden, yokmuş ödeme dediler. Ondan sonra Ali Bey'e bayıldık. Yani imkan olsa hep buraya gitsem. Bir de biz
Ha, şey de dedi bu arada. Hani zamanla iner dedi. Normal halini alır.
zamanla geçebilir dedi. Üveit oluşur mu ona mı bakacağız dedi.
Üveit değil dedi. Ona baktık dedi. Üveit olursa dedi o sıkıntı olur dedi.
Değil mi dedi.
Bir de göz normal boy hani şeyine haline geri gelir dedi. Ama dedi şey hani görme olmaz yani, düzelmez yani göz şey dedi bir daha. Bir şey daha söyledi, onu unuttum ben.
Aynen düzelmez dedi. Sizin olabildiğince iki gözü de çok iyi korumanız lazım dedi. Özellikle gören gözünde de. Bazı dedi meslektaşlarım bu gözü alalım diyebilirler dedi.
Onu söyleyeceğim.
Ama dedi bu gözün alınmasına gerek yok. Dedim bir zararı yok değil mi kendisine? Hayır yok dedi. Ama ileride bir yara olur.
Üveit olursa dedi.
Üveit oluşur, bir şey olur. O zaman dedi bakarız tekrar dedi. Şu an için öyle bir şeye gerek yok dedi. Siz sadece korumaya dikkat edin dedi.
Bir de sanki şey dedi, arada muayeneye getirmemiz gerekiyormuş galiba. Hani 2 ayda bir gelin bakalım, izleyelim gibi bir şey söyledi sanki.
Emin miyiz? Ses kaydında vardır varsa.
Onu ses kaydından bir dinleyelim onu, sanki öyle bir şey dedi bir de.
Ben ses kaydını da dinleyeceğim. Ekstra burada bahsetmediğim bilgiler varsa onları da tekrar ekleyeceğim videonun devamına. Onun dışında şimdilik böyle. Yani Gülücüğümün maalesef gözü düzelmeyecek ama elimizden geleni yaptık.
<laughs> Şurayı çeksene.
<laughs> Hem de 300 liraya yaptık ama buraya kadar geldik.
Biraz panik oldu orada.
Ben 300'den de haberim yok. Ben hiçbir şey vermedik sandım. Bayağı babamızın dükkanı gibi girdik çıktık gibiydi.
Hayır canım. Muayene ücreti veriyorsun. Ben veznede ödedim onu. İşte kaydını yaptılar vesaire. Böyle güzeldi. Ali Bey'i de çok sevdim.
Kızlar falan çok güzel ilgilendiler, sarıldılar bununla.
Çok tatlılardı.
Ya
O çocuk pek hayvan sevmiyor gibiydi.
hangisi?
Ultrasonda tutan çocuk.
Ha aynen.
İlk başta da tansiyonda atıyor.
Yok ilk başta şey yaptı geldi ya.
Ya da çok profesyonel, samimi olmuyor.
Evet. Gülo gel bakalım falan yaptı böyle hatta şey yapınca.
Ha Gülo falan dedi. Evet doğru. Biz de güldük Gülo deyince.
Bizim hep şeyimiz, çekincemiz şeydir. Bir yerde ismi sorulduğu zaman nasıl söyleyeceğiz?
Gülo mu diyeceğiz falan diye.
Bizim çünkü köpeğimizin adı Gülümser.
Evet.
Genelde böyle bir ilk duydukları zaman ne Gülümser mi? <laughs> Falan oluyor.
<laughs>
<laughs> Biz de Gülo mu desek Gülümser mi desek bilemediğimiz için.
Yani sonuç olarak bu travmadan kaynaklı bir şeymiş. Bunu öğrendik. Bir darbe, çarpma, kedi tırmağı bilmem ne bir şey de söyledi. Mesela gezdirirken otluk yerlere girmek isteyecek, oynamak isteyecek. Çok dikkatli olun dedi.
Şeyi de mesela evde çok yapıyor.
Olabildiğince sokmayın dedi.
Kafasını böyle bir anda halıya falan sürtüyor gözünün gözüne falan.
Evet, bak onu söyleseydik keşke.
Onlara da uyaralım yani. Ya da şey yani
Ali Bey benim arkadaşım olsun. Ben Ali Bey'le sürekli konuşup dertleşmek istiyorum Gülo'nun gözü hakkında.
şeyi de söyledik. Gülo'nun o hasta olan gözünün alt tarafında da bir tane dişi eksik orada. Ben de onu söyledim. Hani dedim böyle böyle bu arada burada aynı yerde bir dişi de eksik işte hani darbe almış. Hani dedi belki bir yere çarptı. Belki biri de vurmuş olabilir.
Sokakta dedi, muhtemelen dedi, yani bu hayvanın dedi sahipleriyle tanışmadan önce 1-1,5 yıllık ya da 6 ay 1 yıllık bir geçmişi daha var dedi. O yüzden böyle böyle dedi. Olabilir dedi. Buradan öncesi. Böyle arkadaşlar yani
Gayet güzeldi. Yani evcil hayvanlarınızda, evcil olmayan hayvanlarınızda bir gözle ilgili bir sıkıntı varsa eğer buraya mutlaka gelin.
her şeyinizde gelin. Sırf göz değil bu arada. Yani cerrahi bilimi zaten burası. Ama her bölümü var. Veterinerlik fakültesi. Ay elim ağrıdı.
Ama Ali Bey'in uzmanlık alanı göz.
Değilmiş galiba ya.
Allah Allah.
Genel cerrahide yani başka şeylere de bakıyor sanırım.
Göz de iyiymiş.
Gözde iyiymiş. Öyle duyduk.
<laughs> Göz de iyi diyorlar.
Gözde iyi olduğunu duyduk. Neyse umarım bu videomla bu hastalıktan müzdarip olanlara birazcık yardımcı, destek olabilmişimdir. Ama tabii ki kendinize evde bunu dinleyip tamam bu böyle demeyin. Gelin yani, kendiniz gösterin. Çok bir para da değil normal bizim veterinerlere göre. Bu arada ben şey düşünüyordum, iç dış paraziti geldi, gelmişken onu da yaptırayım hani uygun fiyata diye düşünüyorum. Çünkü uygun burada. Fiyat listesi var bu arada. Linki de isteyen olursa söyleyin, yorumlarda yazın. Ben linkini eklerim. Oradan fiyat listesine bakarsınız 2023 fiyatlarına. Ben şeye bakmıştım. Göz operasyonlarında en pahalı operasyon 2000 lira. Dedim ki ya en fazla 2000 liralık ameliyat olacak ama ameliyatlık bir şey yokmuş.
Neyse ki ameliyatlık bir şey de olmadığı için şimdi dönüyoruz. Buraya kadar izlediyseniz. Ay.
Biz buraya İzmir'den geldik.
Teşekkür ederiz.
Yaklaşık 45 dakika bir saatlik bir yolculukla geldik.
Yol. Aynen. Yani hayvan deyip geçmeyin. Onlar da canlı. Onlar da sizin yavrularınız. Ben şeyden çok korktum bu arada yolda. İşte içeride yaralı hayvan görürsem, işte ne bileyim yaşlı bir teyze bir koyununu getirmiş. Çünkü koyun, buzağı falan her şey var. Ağlar mıyım falan diyordum. Bir tane golden vardı. O da göz hastalıkları şeyine göre. Onun gözüne bakamadım. Adam geçmiş olsun falan dedi bize.
Normalde ben baktım gözlerine de normalde gözleri.
Kafam karıştı öyle deyince adam. Öyle yani. Genelde içerisi boştu. Çok çektirmediler içeriği ama sevdim burayı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her anımızda yanımızdasınız. Resmen bu anda da yanımızda olmuş oldunuz. Çok teşekkürler. Beğendiyseniz videoyu yararlı bulduysanız like atmayı, sonra abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızı da izleyin. Bence çok eğlenceliyiz. <laughs> Teşekkürler.